Şimdi vereceğin siparişi ama sen de hiçbir şey yemiyorsun. Öyle oturan moturan karın doymaz. Ben sana şöyle adam gibi bir şeyler söyleyeyim. Yersin ya, o kadar gelmişsin misafirsin. Ot mu söyleyeceğiz paket servise şimdi?
Yok abi yok. Salata iyidir ya, yeter bana. Ben şimdi veganım çünkü yiyemiyorum. Yani yok. Salata söyle abi sen.
O ne la öyle araba markası gibi? Şimdi ne oluyor şimdi bu vegan? Ne oluyor?
Abi şimdi şöyle oluyor. Biz et, et ürünü ve hayvansal gıda falan yemiyoruz yani.
Tavuk söyleyeyim o zaman.
Abi yok. Ben sadece salata yemek istiyorum. Salata söyler misin bana lütfen? Lütfen.
Allah o dediğinden olmamızı isteseydi Hazreti İbrahim'e marul indirirdi. Ha, bak buradan bak konuya, anladın mı? Mesela tavuktan aklına gelsin şimdi. Yaratılış amacı var her şeyin dünyada. Bak tavuk kanadı ve uçamıyor. Niye uçamıyor bu hayvan? Ha, sen budunu budunu yiyesin diye. Yani çok belli yemek için yaratıldığı, anladın mı? Ya adamın beynine kan gitmez. Bırakın bu işleri. Bir tavuk şiş söyleyeyim sana. Şöyle bir tavuk şiş. Ya tavuk diyorum, et demiyorum ya.